Evet, terazi burçlarıyla devam ediyoruz. Bakalım terazi burçları bu ay neler yaşayacaklar. Tam da karıştırırken bayağı dağıldı. Sanırım karmaşık bir ay olacak sizin için terazi burçları. Bir tane kart attı. Tılsım dokuzlusu. Eğer tekrar gelirse zaten yorumlayacağım. Merak etmeyin. Şimdi terazi burçları, eğer bu video karşınıza yeni çıktıysa kanala abone olmayı, beğenmeyi, hatta yorum yapmayı ihmal etmeyin. Niyetimi özellikle kanala abone olanlar için alıyorum. Kılıç Kralı da attı. Tekrar çıkarsa yorumlayacağım. Şöyle bir son kez karıştırıyorum. Bakalım terazi burçları Ağustos ayında neler yaşayacak? Beklediği soruların cevaplarını alabilecek mi? Umarım alırsınız. Siz de niyetinizi içinizden alın. Evet, şöyle sizin de tam görmenizi istiyorum. Kılıç ikilisi, ermiş ve kılıç ası. Tam da zaten sizin kartlar geldi. Kılıç ikilisi ve kılıç ası hava elementlerini temsil eder. Şimdi arkadaşlar, güvenmediğiniz, güven problemleri yaşadığınız bir kişi ya da şey, nesne, iş de olabilir. O şey artık her neyse bunu kendinize göre alabilirsiniz. O kadar güvensizsiniz ki belki de şu da olabilir, kendinize güvenmiyor olabilirsiniz. Çünkü burada kılıç ası bir başarı ve zaferden bahseder. Ama diyor ki yani bunun üstesinden gelebilir miyim, gelemez miyim? Bu işte başarılı olabilir miyim? Eğitim, kariyer, iş. Şu an uğraştığınız şeyle ilgili düşünüyorum aslında. Daha çok kişiden ziyade aslında bu kişi sizsiniz. Başkası değil de sizsiniz. Çünkü bunun yollarını arıyorsunuz. Ne yapabilirim? Bu kendime güvensizliği kırmam için, özgüven sahibi olabilmem için neler yapabilirim deyip kendi içinize döndüğünüz bir durum söz konusu. Ama bunu başaracaksınız ve istediğiniz o konu her neyse, işse iş, kariyerse kariyer, eğitimde başarıysa başarı, onu elde edeceksiniz terazi burçları. Ay, Kılıç Kraliçesi ve Değnek Dörtlüsü. Çevrenizde sizinle ilgili olumsuz düşünen kişiler var. Sizi rakip olarak görenler var. Bu arada siz de o kişilerden bazılarını rakip olarak görüyor olabilirsiniz. Anne olabilir bazılarınız. Bununla ilgili bir diktatörlük durumu söz konusu ya da anne ile ilgili sorun olabilir ya da bir kız arkadaşla ilgili karşı karşıya gelme durumunuz söz konusu olabilir. Değnek dörtlüsü var bu konuda.
Eğer bir çatışma durumu söz konusuysa aile içinde o giderilecek ama flört durumu varsa, ilişki anlamında merak ettiğiniz durumlar söz konusuysa ve özellikle de aklınızdaki kişi güneş ya da yükselen burcu eğer Koç, Aslan, Yaysa bu kişiyle de bir tamamlanma ve ciddiyete gitme durumları söz konusu olacak. Aziz kartı Dünya Büyük Arkana'dan geldi. İki kart geldi. Tılsım onlusu ve tılsım dörtlüsü. Şimdi burada bir eril enerjisi yüksek olan biri var ve bu sizin patronunuz, yöneticiniz olabilir ya da sizin yakın bir arkadaşınız da olabilir ya da aklınızdaki kişi olabilir. Daha çok böyle hukuki konularla ilgileniyor olabilir ya da öğretmen olabilir, eğitim sektöründe olabilir, alim olabilir, sözünü dinleten bir şahıs bu. Ve siz ama bu, bu kişi, yani sizin bu az önce bahsettiğim kişi biraz daha kapalı, inanç olarak çok daha muhafazakar ama siz öyle değilsiniz. Eğer böyle bir durum söz konusuysa bu kişiyle ilgili çatışmalar var. Bu yüzden zaten olmuyor. Bir türlü e, tam anlamıyla bir isim konulamıyor ilişkiye. Tılsım onlusu aslında burada başarıyla birlikte gelecek olan bir para akışı var, bereket var, bolluk var. Bu size gelecek ama sizin şu anki durumunuz böyle değil. Yani şu anda bu bolluğu ve bereketi kabul edebilecek durumda değilsiniz. Neden? Şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar burada. Benim şu anda halletmem gereken aile ise aile, ilişki ise ilişki, bu tür konular var. Ben şu anda işe yönelemiyorum. Zaten terazi burçları çok fazla evle ilgilenen bir burç olduğu için, yuva kurmayı istediği için de bu durum söz konusu olabilir. Yani şöyle, siz arkadaşlar şu anda önceliğiniz iş, kariyer, eğitim değil, daha çok aile, yuva, ilişkiler olduğu için şu anda bu bolluğu ve bereketi alma durumunda değilsiniz. Aslında sizin şu anda durumunuz, maddi durumunuz çok iyi ama daha da iyi olabilir. Çok daha fazla kazanç sağlayabileceğiniz durumlar karşınıza geliyor ama siz bunu kabul etmiyorsunuz. Benim şu anki durumum bana yeterli. Ben şu an aile ve yuva ile ilgilenmek istiyorum. Bu konuları netleştirmek ve birazcık huzuru orada bulacağımı düşünüyorum. Geride bıraktığınız kişiler olabilir. Sizin gibi hava elementi olabilir. Kova, ikizler, terazi burçlu biri varsa geçmişten gelen bu kişi hala size bakıyor sosyal medyada ancak önünü göremiyor. Nasıl bir adım atacağını bilemiyor. Bu durum geldi. Ama şu da var, özellikle yükselen enerjisinde bu kişinin Güneş, Kova, İkizler, Terazi olabilir ama yükselen ya da Ay burcunda Koç, Aslan, Yay ateş elementi var çok yoğunlukla. Kader olarak kaderini zaten sizin olacağınızı ve tekrar bir şekilde yollarınızın birleşeceğini düşünüyor. Bu kişi eski eş olabilir ya da nişan atmış biri de olabilir, evlenmiş, boşanmış olabilir ya da gerçekten bir mahkeme gündemi olabilir ya da şu anda sizin bir mahkeme gündeminiz vardır ancak Bu aslında asla sizin suçunuz olmayan üçüncü, dördüncü şahısların size attığı bir suç olabilir ya da sizden şikayetçi olmuş olabilirler. Keşke ben önce şikayetçi olsaydım dediğiniz bir durum var. Çünkü aslında sizin haklı olduğunuz bir konuyla alakalı size dava açılmış. Bu bazı kişiler için geçerli. Ama şu anda sizin aleyhinize dönen bir durum varmış gibi gözüküyor. Çünkü karşı tarafın manipülesi bu anlamda çok ama tabii ki eğer bu gerçek bir mahkemesi öyle olmayacak. Yani tabii ki siz haklıysanız sizin lehinize sonuçlanacak. Yani gerçek bir mahkeme gündemi varsa eğer bu sizden yana olacak. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Akrep, yengeç, balık yani su elementli biri hüsrana uğramış sizden yana. E, çünkü sizinle ilgili hayaller kurmuş ve sizin ona gerçekten şans getireceğinize, bir fırsat sunacağına inanmış. Ancak e, sonrasındaysa bu kişi diğer eski ilişkilerine odaklanmış ve sizi görmezden gelmeye başlamış. Siz de bu kişiye karşı nasıl bir tavır alacağınızı şaşırmışsınız. Hatta o yol, uzaklık, şehir, mesafe durumu da olmuş olabilir bu kişiyle alakalı ve sonrasında ise hangi yöne gideceğinizi bilememişsiniz ve e, bu kişiye tamamıyla arkanızı dönmüşsünüz ve çok uzun bir çaba harcamışsınız bu arada. Uzun yıllar süren bir iletişim olmuş bu kişiyle ilgili. Şimdi eğer dinleyenler erkekse ve hayatınızda şu anda biri varsa, şu an hayatınızdaki kişiyle ipler kopma noktasına gelmiş, ayrılma noktasına gelmişsiniz ve bu kişi artık gitti gidecek. Bu ay itibariyle netleşecek. Siz daha sonrasındaysa kendinizi artık birazcık daha egoist ve kibirli göreceğiniz bir yerde durmaya başlayacaksınız ve herkesle iletişim kurmayacaksınız. Ve insanlara karşı, özellikle de karşı cinse karşı birazcık daha farklı davranışlar sergileyeceksiniz. Koç, aslan, yay burçlu bir dişil enerjiyle belki birlikte olma durumunuz olabilir. Sonrasında ise iş anlamında kararsızlıklar yaşayacağınız, ikileme düşeceğiniz bir durum söz konusu ve beklediğiniz bir yerden, bazılarınız için geçerli bu, beklediğiniz bir yerden dönüş, olumlu dönüş olacağını hep hayal etmişsiniz ama hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef öyle geldi. O beklediğiniz kutlamayı siz değil de başka arkadaşlarınız yapabilir. Çünkü sizin yerinize başka biri tercih edilecek zaten. İş anlamında e, maalesef terazi burçları çok olumlu gelmedi. Önceliğiniz, çünkü çoğunuzun önceliği iş değil, kolektifte. Hep aile hayatı, yuva hayatı olduğu için belki de ondan dolayı şu anda o enerjiyi açık hale getirmediniz ama bazılarınızın zaten işle alakalı sıkıntıları yok. Azınlık olanlarda da işle ilgili şu an düşünceleriniz, hayalleriniz, hedefleriniz varsa da maalesef Sizde de bazı eksikler olduğu için siz değil ya da belki siz hak ediyorsunuzdur ama araya tanıdık biri girmiştir, karşı taraf seçilmiştir gibi bir durum söz konusu. Bazılarınızın iş anlamında iyi demiştim, bolluk bereket var ama şöyle, burada da yuva aile hayatında sıkıntılar var ve bunu bekliyorsunuz. O teklif de size gelecek. Yani çoğunuz eğer bu ayda e, ilişki anlamında ciddiyete gidecek şey kişilerle tanışmak istiyorsanız tanışacaksınız ve özellikle de akrep, balık, yengeç, koç, aslan yay, yani su ve ateş elementli yoğun kişiler var. Sizin Ağustos ayında gündeminizde hep su ve ateş elementli kişiler olacak açıkçası. Yani iş, kariyer, aile hayatında şunlar şunlar olacak demekten ziyade size şunu söyleyebilirim. Su ve ateş elementli kişilerle çok fazla iletişim kuracaksınız.